En değerli taraftar topluluğu Beşiktaşlar. Hepinizi hürmetle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Alper Kınar'dan en güzel günlerin sizinle olmasını diliyorum. Bu akşam Beşiktaş'ımız Avusturya'da Mircea Lucescu'nun takımı Dinamo Kiev'le kozlarını paylaşıyor. Konferans Ligi grup eleme karşılaşmalarından çok önemli bir maça çıkıyor. Orada alacağımız Şenol Hocam da zaten sürpriz istemiyorum diyor. Beşiktaş'ımızın en kötü bir beraberlikle, golsüz gol yemeden veya bir gollü beraberlikle Türkiye'ye dönmesini temenni ediyorum diyor sevgili Şenol Hocam. Evet, baktığınız zaman Beşiktaş'ta Ghezzal yok, Cenk Tosun yok. 11'imiz zaten belli. Mert kalede, evet her zamanki gibi kalede güven veren, güzel attığı uzun toplarla stoper gibi oynayan, ayaklarını mükemmel kullanan bir kaleciye sahibiz. Mert Günok gibi takım kaptanımız Mert bugün sahada Beşiktaş'ın önemli isimlerinden bir tanesi olacak. Attığı uzun toplarla, uzun degajlarla, uzun paslarla rakibin derinliklerini bozmaya çalışacak diye düşünüyorum. Baktığımızda Beşiktaş'ta Rozier, evet sağ tarafın bu sene en çalışkan, ayaklarını hızlı, hızını en iyi kullanan oyuncularından bir tanesi. Hem geri hem arka, iki yönlü oyunda gerçekten olan bir isim. Ben Valentin Rozier'i beğeniyorum. Kattı. Yani Şenol Hocam'la birlikte Rozier sıkıntılı bir süreç yaşamıştı. Hatırlarsınız o Şenol Hoca'nın da ilk geldiği dönemlerde. Sonrasında çalıştı, azmetti. Nevzat Demir de gerçekten mücadele verdi. Tarzını değiştirdi, disiplinlendi, saçlarını kestirdi. O biraz hani disiplin denir ya bir futbolcu üzerinde, ben onları okuyorum baktığın zaman. Rozier gerçekten Şenol Hoca'yla baştan yaratıldı diyebilirim. Tekrar kendine çeki düzen verdi. O farklı farklı işte şakalar, biraz Türk adet edebine uymayan tarzda davranışları Şenol Hoca ile onları aştı. Ve bugün Rozier gerçekten takımımızın önemli bir dişlisi olarak devam ediyor ki onun dışında Amartey Colley, evet çok tartışıyoruz bu iki oyuncuyu. Ben Amartey'in gelmesini çok istemedim, açık söyleyeyim. Bunu istemememin sebeplerinden bir tanesi de Amartey'i yurt dışından birkaç menajer arkadaşım var. Asla menajer değilim. Daha bugüne kadar bir futbolcunun transferinde hiçbir şekilde ne desteğim oldu. Desteğim oldu ama hiçbir zaman için bir kuruş almış değilimdir bu tarz işlerden. Sevmem, yapmam, anlamam. Bize de düşeceğini pek düşünmem bu işlerin. Amartey'i Avrupa'dan hiç kimsenin istemediğini söyledi bana. Avrupa'da hiçbir takımın istemediğini, en son dedi bir hafta içerisinde hiçbir yerde istemese Beşiktaş'a imza atacak dedi. Benim için çok eksi bir negatif bir durum. Ondan ötürü Beşiktaşlara hep bunu söyledim. Amartey'i almayın, almayın, almayın. Onana'yı almayın, almayın, almayın dedim. Ama maalesef Amartey'i burada bence Beşiktaş'ın En eksik yönü diye düşünüyorum defansta. Çünkü ileri gidiyor, ileriye gidip arkada gözü olmayan oyuncular her zaman için başınıza beladır. Sıkıntı yaratır. Stoperler öncelikle savunmayı düşünmek zorunda. Tamam, iki yönlü stoperler dünya futbolunda her zaman için gidiyor. Ramos mesela, onun tarzı. Onun dışında işte Vida vardı bizde. Yani bu tarz isimler tabii golü de düşünürler, çıkarlar. Son giden Beşiktaş'tan en son kimdi? Beşiktaş'ın faslı oyuncusu işte Şenol Hoca ile falan sıkıntı yaşayan Saiss. O da mesela iki yönlüydü ama defansı daha çok düşünen bir oyuncuydu. O yüzden Beşiktaş'ın defansı daha çok düşünen oyunculara ihtiyacı var. 3 kuruş fazla vereceksin, defansını sağlama alacaksın. Mantığı her zaman için önemli. Neyse. Arthur Masuaku, Koley. Yani geçen sene Saiss'la birlikte uyum sağladı. Bana göre Amartey'den çok daha önemli bir oyuncu. Tabii Beşiktaş geride defansif zafiyetler göstermemesi lazım. Duran toplarda bunlar etkili olacaktır Dinamo Kiev. Kornerlerde, free-kicklerde, yan toplarda, ters toplarda çok daha dikkatli olmak mecburiyetinde Beşiktaş takımı. Geride çünkü bunlar biraz karıştırıcı bir takım. Şeyi çok iyi oynayan bir kontra futbolunu, yani geçiş futbolunu iyi oynayan bir ekip. O yüzden Beşiktaş'ın bence defans zafiyetine dikkat etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Arthur Masuaku Beşiktaş'ın sol taraftaki en büyük güvencesi. Kalesi Premier Lig'den zaman zaman esintiler sunan çok değerli bir isim. Çok beğeniyorum. Böyle savruk gibi duruyor ama çok güzel işler yapıyor. Çalışkan, en hasta olduğum oyuncu tipi. En beğendiğim oyuncu tipi Arthur Masuaku tipi. Takımına çünkü fayda sağlayan, işlevsel özellikleri olan, topu sürükleyen, topu sürüklerken kaybetmeyen isim. Bakın çok önemli bir şeydir, unsurdur futbolda. Topu sürüklerken kaybetmeyen oyuncu değerli oyuncudur. Hele ki bu bir defans oyuncusuysa çok daha değerli bir oyuncudur. Yani topu kaybetmiyor, topu saklamayı bilen, bir de başını kaldıran bir oyuncu. Yani bakıyor, sahayı kendine nerede ne yaparım, nasıl yaparım, sağ parselasyonu çok güzel bir oyuncu. Benim tarzım bir oyuncu. Yani kanatları iyi kullanıyor, orta yapıyor, rakibi bozuyor, rakibi dengesiz yakaladığı zamanlarda çok farklı özellikleri, şutları olan, içe giren, orta yapabilen benim beğendiğim bir isim Arthur Masuaku. Beşiktaş'ın en sağlam halkalarından bir tanesi. Onur keza öyle. Onur'u da beğeniyorum. Onur da onun önünde Beşiktaş'a fayda vermeye çalışan, koşan, mücadele veren, vuran, omuz omuza mücadeleden kaçmayan, rakibin dengesini bozan, sert mücadeleci, hırslı özelliğiyle Onur Bulut'u da beğeniyorum. Salih beğendiğim bir oyuncu değil. Her zaman bunu açık açık söylüyorum. Beşiktaş'ın zayıf halkalarından bir tanesi. Orada vurmuyor. Orada arkadaşları pas istediği zaman pas istasyonu görevini yapamıyor. Kenar içerilere güzel final pasları atamıyor. Uzaktan vuramıyor. Ya bunlar saha içi onda bir oluyor. Beşiktaş'ın en büyük sıkıntılarından bir tanesi de Şenol Hoca'nın yerinde olsam Üçüncü bölgede, ikinci bölgeden Amir, Gedson topu oyuna soktuktan sonra özellikle bu iki oyuncunun şutör özellikleri kullanmasını ben Şenol Hoca'nın özellikle isterim esasında. Bu oyuncular şut çektiği zaman gol olur arkadaşlar. Bakın Salih, Gedson, Amir, Onur, hadi kenarlardan da Beşiktaş şut çekmiyor. Bakın şut çekse Beşiktaş en hızlı topu karşı kaleye götüren unsur şuttur. 3 direk arasına sokmaktaki en önemli etken şuttur. Hız, toptan hızlı bir şey yok. Topu istediğin kadar sürükle, istediğin kadar parselizasyon yap, pas yap, final pası yap, kenarlardan orta yap ama şutun özelliği goldür. Sonu goldür. O yüzden şut atacak. 3 tane şuttan bir tanesi gol olur. O yüzden 3 puanı da haneye yazarsın. Benim tavsiyem Beşiktaş'ta oyuncular fazla şut çekmiyorlar. Şut çeksinler. İleride Muleka, Aboubakar. Gedson, Salih'i söyledim. Gedson son maçlarda mücadeleci. Rakibin belini kırmaya başladı. 3-4 oyuncuyla olsun. Bunlar güzel şeyler. Bekliyorum bunları. Yani bu tarz saha içerisinde driplingler, oyuncu ekarte etmek, oyuncu geçmek. Ama bir iki hareketten sonra da topu ayağından çıkarması lazım oyuncunun. Sürekli 3, 4, 5, 6 kişiyi geçersen 11 tane oyuncuyu birden geçemezsin. Sonuç itibariyle birine orada bir pas çıkaracağım, bir asist yapacağım. Bunları bekliyorum. Yani şahsiyeti biraz da, şahsi oyunu biraz bırakması lazım Gedson'un. Takıma daha fazla katkı sağlaması, şut çekme özelliğini daha fazla geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu eksikler. Bunun dışında Arthur, Muleka, Jackson Muleka ve Vincent Aboubakar. Evet, Muleka'nın kendini takımda tutturmak için çok anlamlı bir yürüyüşü var, çıkışı var. Son dönemde iyi koşuyor, iyi mücadele ediyor, iyi pas atıyor, iyi kafa toplarına çıkıyor, iyi şut atıyor, iyi yarım voleler yapıyor. Mücadele ediyor, topun peşinde hırslı bir şekilde koşuyor. Ben Muleka'yı, Jackson Muleka'yı şu anda Beşiktaş 11'inin değişmez oyuncusu olarak görüyorum. Vincent Aboubakar son maçlardaki yorgun, bitkin hali, tüm topların onun üzerinde oynanması, her şeyin ondan beklenmesi psikolojik olarak stres yaratıyor oyuncunun üzerinde. Herkes biraz kendine bölsün, kendine çarpsın, kendine çıkarsın. Biraz Aboubakar'a daha az iş düşsün diye düşünüyorum. Bu akşam Beşiktaş herkesin umduğunun aksine güzel bir sonuçla sahadan ayrılacak diye düşünüyorum. Benim gönlümde güzel bir sonuç var. Güzel bir mücadele var. Aboubakar ve Muleka ikilisine bu akşam güvenin diyorum. İnşallah güzel bir sonuçta Türkiye'ye dönecekler. Tüm Beşiktaşlara selam olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun.